Önceden de daha dikkat ediyorduk salonumuzda hijyen açısından ama şu anda e, ekstra ayrıca bir daha dikkat ediyoruz. E, daha önceden e, maske, siperlik gibi e, aparatlarımızı takmıyorduk. Ama şimdi maskelerimizi takıyoruz, eldivenlerimizi takıyoruz. E, havlularımız e, günlük yıkamaya gidiyorlardı. E, ama şimdi artık tek kullanımlık havlular kullanıyoruz. E, dezenfektasyonlarımız var salonlarımızda. Daha önceden bunlar bulunmuyordu. E, şimdi onlar da var salonlarımızda Covid on dokuz sebebiyle. Bu şekilde önlemlerimizi alıyoruz. on dört kuralımıza uyuyoruz. Bizim için aslında çok fazla bir şey değişmedi. Daha önceden de hijyen, hijyen açısından çok dikkatli ediyorduk salonumuzda. E, belli düzenli, düzenli aralıklarda e, hijyenimizi sağlıyorduk, dezenfektasyonlarımızı sağlıyorduk salonumuzda. Ha, şu anda Covid on dokuz sebebiyle daha fazla ayrıca eldiven, maske ve siperlik olarak daha fazla dikkat ediyoruz. Sayılı olarak müşteriler almaya çalışıyoruz salonumuza. E, koltuk aralarındaki mesafeyi uzattık. Daha önceden böyle bir şey yoktu. Ama şu anda işte koltuk sayımızı azalttık. Daha az ve randevulu şekilde çalışıyoruz. E, Covid on dokuz sebebiyle hani belli başlı ayrıyetten daha farklı sistemlerimizi geliştirdik. Bu şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Salonumuzda bazı işlemleri e, yapmamaya çalışıyoruz. Mesela e, fön olayımızı kaldırdık salonumuzdan. Çünkü e, bize gelen e, bildirimde fön ısısı, e, bakteri havada uçmasını sağlayıp diğer müşterilere zarar verdiğini düşünülerekten. O yüzden şu anda e, düzleştirme gibi, Brezilya fönü gibi, işte fön gibi işlemlerimizi şu anda geçici olarak salonumuzdan kaldırdık. Şu anda sadece e, boya, kesim, e, balyaj gibi işlemlerimizi yapıyoruz. Hani fön falan, bunları Brezilya fönü, bakım gibi işlemlerimizi daha sonraya aktardık. Manikür, pedikürümüz, makyajımız kesinlikle olmuyor şu anda. E, kaş bıyık e, belli çok nadir bir şekilde yapıyoruz. E, çok mesafe yakın olduğu için bir çok sağlıklı bulmuyoruz. E, manikürümüz yapılıyor. Tek kullanım manikürlerimiz yapılıyor, pedikürlerimiz yapılıyor. Sağlık Bakanımızın bize belirlemiş olduğu kuralları aşırı derecede önemsiyoruz. Ee, ve bazı müşterilerimizin sağlığı içerisinde de bazı işlemlerimizi daha sonra pandemi döneminden daha sonraya aktarıyoruz. O yüzden e, şimdi belirli başlı işlemlerimizi tek kullanımlık şekilde yapıp uyguluyoruz. Tabii bu ara, bu aşamada yani biz bunları e, bazı işlemlerimizi yaparken ekonomik sıkıntılar yaşamıyor değiliz. E, ekonomik sıkıntılarımız var. E, ama tabii bu dönemi inşallah devletimizin bize desteğiyle de başarılı bir şekilde atlatacağımıza inanıyorum. Buradan herkese iyi bayramlar dileklerimi iletiyorum. Ee, salonumuzda Hijyen kurallarımızı zaten uyguluyorduk. Bu süreçte bir tık daha fazla uyguluyoruz. Bayramdan sonra bütün işlemlerimiz eksiksiz olarak devam etmekte. İnşallah bayramdan sonra görüşmek üzere.